Şüphe yok.
Welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğünü umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Hernandez. Kim Min-jae ön sezilerini devreye sokuyor. Rüdiger. Frankowski. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Messi pası kovalıyor. Hugo Moura. Palmer. Kimmi. Frankowski. Bitirebilecek mi? Muhteşem bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık. Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer after 8 minutes is number 12, Kolo Muani.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Kolo Muani.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Kolo Muani.
İlerliyor. Hugo Moura. Maeda. Hernandez. Alexander Arnold. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Vites yükseltiyor. Top kalecide. Araya girdi. Güzel hamle.
Hem azimli hem de etki açısından mükemmel bir performans.
Alexander Arnold. Ze Ivaldo. Iwobi. Hugo Moura. Ruben Neves. Güzel bir pas geldi.
Fırsat yarat. Kaleyi deniyor. Ve top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Hamlelerin böyle kısa ama öz bir şekilde tamamlanışını izlemek gerçekten büyüleyici.
After 21 minutes is number 22, Iwobi.
Sanki birbirlerinin akıllarını okuyorlar.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Mbappe iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Palmer. Etrafında kimse yok. Şut çekiyor. Hugo Moura. Iwobi. Soldan güzel koştu. Ve atakları şimdilik sona erdi. Bir kafa. Gol! Kayserispor golü attı. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Kayserispor kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Kısa ve isabetli paslar. Etkili bir baskı topu koparmayı başardı. Rodri alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Ruben Neves. Koşan arkadaşına doğru ve şut geldi. Ve gol geliyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Kayserispor farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hugo Moura. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Messi. Messi! Yeniden deniyorlar. Ve top kontrolden çıkıyor. Sıra dışı bir müdahale.
Palmer kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Yakın mesafeden kafa. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Alexander Arnold. Messi. Hugo Moura. Kim Min-jae ayağını koyuyor. Ve ileri oynadı. Ruben Neves.
2 added minutes has been indicated.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Hedefini bulamadı. Uzaklardan deniyor. Güzel vurdu tam kaleye. Muhtemelen bu yarının son fırsatı. İlerliyor. Ve kendini yerde buluyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Çok heyecanlı ve keyifli bir yarı izledik. İki gol farkı olsa da her şeyin mümkün olduğu bir maç izliyoruz. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Ruben Neves. Messi. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Messi kurtulmayı başardı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Palmer rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Mbappe. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Taç atışı kullanılacak. Pas isabetsiz. Maeda. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Messi.
Ve müdahale geliyor. Messi. Messi. Mbappe. Hernandez sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Maeda, bayrak yok. İlerleyecek bir yol buldu. Yükseklere çıkıyor. Top ağlarda. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. Alan yok mu? Sorun değil.
The goal scorer after
Karşısında kimse duramıyor zaten.
Kolo Muani kuvvetini gösterdi.
59 minutes is number 12,
Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.